Taksim'de genç bir kadına iki kişi, daha sonra açıklandığı üzere toplamda 8 sabıkaları olan iki kişi saldırıda bulunuyor, tacizde bulunuyor ama taciz hani saldırı boyutunda köşeye sıkıştırıp yere düşürüp üstüne abanıyor. Olay oradan geçen tesadüfi insanların araya girmesiyle büyümüyor. Karakola yansıyor, ifadeleri alınıyor ve serbest bırakılıyorlar. Olayı düşünebiliyor musunuz? O genç kadının yaşadığı travmayı düşünebiliyor musunuz? Ondan sonra sosyal medyaya düşüyor görüntüler vesaire. Tepkiler üzerine tekrar yakalama kararı çıkıyor falan. Ülke ne hale geldi ya? Ne hale geldi ya? İnsanlar sokakta güvenlik içinde yürüyemez oldular. Böyle bir yaşam çekilir bir yaşam mı ya? Ve insanlar cezaların hafifliğinden artık yani kime ne dert yanacaklarını bilmez haldeler. Ya böyle bir saçmalık olur mu ya? Biz bu ülke olarak bir bütün olarak manyaklaştık mı? Biz insanların suç işleyip serbest kalmasını mı talep ediyoruz da böyle bir uygulama var? Biz adi suçlarda, bu tarz suçlarda, bedene yönelik, insana yönelik, beden dokunulmazlığını ihlal eden suçlarda insanların cezasının artmasını istiyoruz ya. Yapanın yanına kar kalıyor ya. Her türlü suçta bir bakıyoruz ifadesi alındı, serbest bırakıldı. İfadesi alındı, denetimli adli denetim şartıyla serbest bırakıldı. Ya manyaklar aramızda dolaşıyor ve o kadar rahatlar ki çünkü ceza yok ortada. Ya böyle bir saçmalık olur mu ya? Bunu kim düzeltecek? Siz siyasiler ne yapıyorsunuz? Yani düzeltemiyorsunuz, bırakın yani. Cumhurbaşkanım istifa edin, bırakın. Adalet Bakanı istifa edin, bırakın. İçişleri Bakanı bırakın. Bir de öyle bir noktaya geldi ki illaki insanların başına bir şey geliyor ve insanlar şikayet ediyor. O şikayetin üzerine takipçi oluyor da hani ancak karşı tarafa ceza, o da işte aldıramıyor falan. Ya biz bir şeyin takibini niye yapıyoruz? Ben vergi veriyorum ya. Ben niye vergi veriyorum? Sokakta güvenlik içinde yürümek için değil mi? Yani ben mi koşacağım suçlunun peşinde? Ben mi alacağım adaleti? Ben mi cezasını vereceğim? İş o noktaya geldi. Yani artık ayılık kanunu mu, orman kanunu mu geçerli olacak bu ülkede? Böyle bir yaşam mı hayal ediyoruz biz? Bu mudur yani? Kusura bakmayın ama tokmok benim karnımı doyurmuyor. Yaptığınız otoyol, yaptığınız köprü, herkes yapar bunu. Bunu herkes yapar. Bu çok önemli bir şey değil yani. Ben güvenlik içinde yaşayamıyorum ya. Böyle bir toplumsal yapı olur mu ya?
Bu kadar zor mu yani bu suçları düzenlemek, adaleti sağlamak? İnsanların tedirginliğine bakın. Yani bir ayının, bir öküzün yaptığının yanına kar kaldığını düşünerek eziliyor, büzülüyor hakkıyla, hukukuyla, adaletle, insanca yaşayan ve yaşamak isteyen insanlar. Böyle bir ülke olabilir mi ya? Ondan sonra gençler yurt dışına gidiyor. Eskiden kızardım yurt dışına giden çocuklara, gençlere. Şimdi kızmıyorum. Doğrusunu yapıyorlar. Çünkü böyle bir ülkede hiç kusura bakmayın ama yaşanmaz. Bütün siyasiler, Özgür Özel, yani sizin 4 yıl sonraki Cumhurbaşkanlığı seçiminde adayınızın kim olacağı beni zerre kadar enterese etmiyor. Zerre kadar enterese etmiyor. Sizin mücadeleniz bu. Yok eski genel başkanla görüştük. Yok bilmem ne Büyükşehir Belediye Başkanı'yla toplantı yaptık. 4 sene sonraki. Ne anlatıyorsun ya? Bu ülke ne halde ya? Ne halde bu ülke ya? Haberiniz bile yok. Herkes, hepiniz, muhalefetinden iktidar, herkes koruma ordusuyla geziyor. Vatandaş sokağa çıkamıyor ya. Ne hale gelmiş ülke? Ve hiç kimsenin de yani vicdani bir duygu da mı yok ya? Ya ne hale geldi bu ülke? Biz ne yaşıyoruz sokakta? Ben kime güveneceğim, devletime güvenmeyeceğim de. Bu ülkede bu kadar suç var, suçlu tanımı var. Bu kadar sabıkalı insanlar sokaklarda yürüyor ve hala suç işliyorlar. Ekrem İmamoğlu'nun kendisine söylenen sözü asıl onlardır diye söylediği ahmak kelimesi mi? Yani en büyük, en temel suç. Hani Ekrem İmamoğlu da umurumda değil. Hani bu mu yani suçta? Bunu mu tartışacağım? Bu mu yani? Ülkenin gündemi bu mu yani? Bu mudur olay? Ya da yeni anayasa mı? Ben sokakta yürüyemiyorum ya. Ne yeni anayasası? Bu ülkenin yeni anayasaya değil, yeni siyasetçilere, yeni medya mensuplarına ihtiyacı var. Artık bütün bu siyasiler lütfen artık istifa edin yani. Yeter kardeşim, yeter. Olmuyor. Baktın olmuyor. Olmuyor yani. Olmuyor. Yok. Bu ülkede biz insan gibi yaşamak istiyoruz. Yeter artık. Yeter.